Hepinizden hepinize merhaba arkadaşlar. Johnson aldım. Dolaşım rolünde oynuyorum. Takımımıza hemen bakıyoruz. Kadita, Alucard, Brody ve Saber var. Rakip takımda Minster, Franco, Selena, Harley ve Lezey şimdiden size iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Takım arkadaşımıza hemen yardım edelim. Alsın mavisini de. Haydi. Bunu alev atışıyla falan çaldırdığın zaman ağlıyorlar direkt. Franco altı oynadı. Az önce orada gördük. Kanka şuraya alıp geleceğiz oraya. Ama zaten ikinci şeyi açtım. Keşke az dayansa ama ölecek galiba. Kötü oldu. Franco nasıl iki level oldu? Arkadaşı şey aldığı için. Taş attım ona da keşke gelsen. Atladı güzel. Onu öldürdük. L Z bana bir tane tıkladı. Fiskesi gitti. Nice hocam. Lan yürü git. Yukarı alı kart oynuyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Vakti gelince gürle, vakti gelince sakin dur.
Harley'e dikkat et. Sıkıntılı biraz. Oo.
Yok oluşun eşiğinden yepyeni bir amaçla çık.
Güzel. Görüş almamız harika oldu. Çakal Carlos buraya geliyor. Ha.
Bıraktığım izler yıldızlar arasında ışıldamaya devam ediyor.
Ha, gelmesi lazımdı bunun da. Görüş verdik yani kanka ya.
Düşman katledildi.
İyi harika oldu onu ya.
Evren bizi bekliyor.
Lan Kadita haritaya baksana.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim adım yıldızlarda yazılı.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Ne bileyim abi adam map'e bakmıyor ya.
Kehanetimi kendi ellerimle yok edeceğim.
Harika oyun. Seri katil.
Ben şuradan bir base'e gidip ultim aktif olduğunu söyleyeyim de.
Kıyameti ip zafere doğru hücum! Küçücük bir kıvılcım bile uçsuz bucaksız bir evreni
Selamünaleyküm kardeş.
Kana susamış.
Güzel.
Düşman katledildi.
Minstar çekmeye çalışıyor. Aynen kanka.
Geri çekil.
Oo güzeldi. Felaket.
Kaplumbağada toplan.
Kaplumbağa gitmemiz lazım aslında.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama almışlar. Alacaklar yani. Almışlar dememişim. Demişim pardon. Alacaklar. Sıkıntı çünkü. Buraya toplansana.
Saçtığın tohum öfke ise biçeceğin tek şey hüsran olur.
Kuleniz yıkıldı.
Saber bir gelsen beynini çalıştırsan ne kadar güzel olacak ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Adamın mavisini çalacağız ya.
Desteğe ihtiyacım var.
Görüş verdim ama kanka. Görün değil mi? <laughs>
Düşman katledildi. Harika oyun.
Bu iyiydi. Buraya gelmesi lazım.
Harika oyun. Harika oyun.
Franco ne yaptı lan?
Diyarlar hükümdarı geliyor. Benim ışığım karanlıktan doğdu.
Taş attım valla. Ben mavisini çaldım ama orada. Ölmeyeyim. Oh. Lan ölme.
Buraya kadar.
Aga be. Çarparak maviyi çalmış oldum. O siktir.
Azim.
Çok kötü öldüm be. Ağzına sıçtım senin Leslie. Mahvedeceğim seni.
Evren bizi bekliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Benim iradem mutlak.
Tamam bana attı. Şu Kadita gelsin artık ya.
Düşemem.
Takımın bir kule yıktı.
Mit uyumasa harika şeyler olacak ya.
Tam kaynanası güzel miydin ya?
Evren
Kaynanası kasiyer onu.
diyarlar hükümdarı geliyor.
Kana susamış.
Yok oluşun eşiğinden yepyeni
Baba kaçayım ben be. Rica ediyorum. Lan ölmeseydin sen be.
Düşman ikide iki attı.
Bu Kadita bilerek mi yapıyor ya?
Kuleniz yıkıldı.
Harbi ayar oldum ya. Hiç alta gelmedi ya.
Yıldızlar dönüşümü müjdeledi. Kıyamet ke zafere doğru hücum!
Saldır!
Parçala kanka, parçala parçala parçala. Nice.
Bıraktığım izler yıldızlar arasında ışıldamaya devam ediyor.
Ya ben buna bir şey demek istemiyorum şu Kadita'ya.
Ey ışığı güneş gibi parlayanlar, davama katılın. Diyarlar hükümdarı geliyor.
Demek istemiyorum kanka çünkü adam map'e bakması lazım. Bakmıyorum map'e. Görüş alsak çarpacağız da.
Durdurulamıyor.
Alta gidelim be. Woo! Bebeğim benim.
Takımın bir kule yıktı.
Aa! Adamı o zaman önümde dur lan.
Bir kule yıktı.
Harikasın kanka.
Buraya kadar.
Abi burada gitmiş. Ben burada arkamda var zannediyorum bir de ya. Yürüyerek gideceğim abi göt korkusundan. Kadita beş sıfır gidiyor ama A D C desteklese daha güzel olacaktı. A D C desteklemediği için o sıkıntı. Onu alabilsem güzel olacak. Arabayı. Şuradan bir dönüş yapalım bakalım da. Bizim atlar nasıl koşuyor ama. Tıkırık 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 tıkırık. Atla bakayım.
Ya hak.
Benim adım yıldızlarda yok.
Ölme lan. Harikasın. Güzel. Lan stunladım ben onu. Vallahi harikasınız.
Işığın ihtişamı evrenin en ücra köşelerine bile ulaşacak.
Güzel oldu. Uuu.
Diyarlar hükümdarı geliyor. Diğer diyarlardaki kudretli şampiyonlar, çağrıma
Ben ona taş attım kanka da. Lan Alucard gelsene buraya manyak. Ölmüş lan o.
düşemem.
Onun canına ne oldu oğlum? Ona kim vurdu lan? Minstar mı vurdu acaba, anlamadım ki. Canı çok azdı. Minstar'ım en doğrusunu yaptı orada. Tebrik ediyorum çünkü ulti attı. Minstar orada en doğrusunu yaptı. Oo, Alucard fena.
Yok olmuş bir yıldızın kalıntısı.
Direkt kafa atacağım şimdi.
Benim ışığım karanlıktan.
Ulan keşke Selena'ya gelseydim be. Geri bas.
Geri çekil.
Ağzımıza sıçarlar.
Harika oyun. Harika oyun. Özür dilerim. Harika oyun.
Diyarlar hükümdarı geliyor.
Lord'la toplan. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Kankam.
Yolculuğumda
Harley'in kafasına vurdum da olmadı ya.
İçindeki alevi tutuştur.
Düşman kana doymuyor.
Harita gel. Aga be. Lan adam öldür lan. Abi Kadita'nın binip binmeyeceğine karar veremedim. <laughs> Kadita'nın binip binemeyeceğine karar veremedim abi, tam olarak kavrayamadım. Yani belki dedim binmez. Bineceğine yoksa dümdüz giderdim. Çok kötü oldu ya. Kötü gitmiyoruz. Güzel. Fakat burada bir şey eksik.
Yıldızlar dönüşümü müjdeledi.
Ölümsüzlük eksik. Ayazımız var. Daha neyimiz olsun. Lan oğlum niye çarptık ya? Kur'an çarpsın map'e bakmıyordum. Yani şu şeye sürdüğüm yere bakmıyordum ya. Benim için kötü oldu bu.
Bir adım ötede. Zafere doğru hücum!
Efsanevi!
Saçtığın tohum öfkeyse biçeceğin tek şey hüsran.
Bir gel lan. Gel de taş atayım sana.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Arabayla direkt gireyim lan.
Diyarlar hükümdarı geliyor.
Girdim vallahi, taş attım. Lan şuraya gelin, öldürün şu adamı. Ben öleceğim. Bitirin. Oh. <laughs> Ya Rabbi şükür. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.